Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sabah karşı tatile gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz sabaha karşı yola çıkıyoruz, tatile gidiyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık. Artık yolculuk saatini bekleyeceğiz. Doğru mu?
Evet.
Evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısınız?
Evet.
Evet, biz ilk denize gir.
Ben ilk denize girmek istiyorum.
O zaman biz yolculuk saatinde görüşmek üzere diyelim.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın. Arkadaşlar saat beşe geliyor ve biz yola çıkıyoruz artık, değil mi? Yavaş yavaş.
Evet.
Uyandınız mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Can uyuyor, kuzenimiz uyuyor. Azıcık izlerken.
Evet, hazır mısınız kızlar?
Evet.
Evet, yola çıkmaya başlayacağız da daha başlayamadık.
Ekmekleri buraya koyuyorum abi.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Duru, hazır mısın?
Gel gel. Anne bir getir, getir gel gel. Bu kadar eşya.
Arkadaşlar yarın birlikte televizyon izleyelim.
Ülke değiştiriyor gibiyiz.
Arkadaşlar.
Saat kaç oldu? beşi yirmi.
Hadi ya, sabah trafiğine kalmasak.
Geliyorlar. Şimdi Can'la teyzen de gelecek. Tamam, ondan sonra.
Benim can kuşum.
Bekleyelim bakalım onları da. Yağmur başladı bu arada kızlar.
Evet.
Evet.
<laughs>
Gözlüğüm var.
Evet, diğerleri de geliyor artık. Yağmur yağıyor. Bakıyorum, havaya bakar mısın?
Kar, kar da yağsa gideceğiz artık.
Hello. Uyuyor mu?
Uyandı tabii ki. Şeyin üstünü çıkar koy, arabayı kapatırız.
Evet, herkes yerlerini aldıysa yolculuğumuz başlıyor.
Allah.
Evet, hazır mısınız Bülent Bey?
Burada hazır değiliz.
Bir dakika ben evdeyim.
Hadi bakalım.
Burada olacağız.
Aa.
<laughs> Duru, sen hazır mısın?
Ay, evet, alayım.
Haydi bakalım, başladık yolculuğumuza.
Yapma öyle. Ama internet verdi.
Yağmur yağıyor bu arada. Bülent Bey.
İki günlük bir kilometre internet verdi.
Serpiştiriyor.
Biz yola çıktık ya, dolu bile yağabilir.
Her şey yağdı.
Evet.
El Nino bile gelir.
<laughs>
Gelsin anasını.
Sis var diyorsun ha? Yolculuğumuz devam ediyor.
Köp köprüden önce son çıkış diyor.
Evet, çıkmak istiyorsan çıkabilirsin diyor yani. Çok kötü bir espri. Ne kadar kaldı köprüye?
Geçtik geçtik. Köprüden önce son çıkışa girdik.
Ay, havaya bak ya.
Evet, sis biraz azalıyor mu? Hala deniz yok değil mi ortada?
Ya deniz bitti zaten. Nereye geldik?
Neyse, çekemedik sisten ya.
Şimdi ben annem şimdi.
Artık ne kadar görebildiysek. Can da uyandı. Ne kadar yolumuz kaldı şoför bey?
Oo, daha çok var.
Daha çok mu var?
Daha Bursa'ya gelmedik.
Daha Bursa'ya gelmedik.
Gel böyle olsun.
Hava aydınlandı galiba kızlar. Can teyzem. Teyzem. Şş, şş, şş. Teyzem. Can da uyandı. Evet. Herkes uyanmış.
Arkadaşlar saat on ikiye kadar uyumadım.
Bir zeytin oraya.
Ay, acıktınız mı?
Evet.
Küçük bir zeytin yapalım ya.
Hadi bakalım, şimdi birazdan mola veririz.
Şimdi
Hava çok bozuk bu arada.
Ama deliriyor, bir açıyor, bir yağmur yağıyor, bir başka bir yerde yağmur yağıyor, delireceğim. Oo.
A C S'yi açmıyoruz.
Baba aynı esprimi. Bu sefer A C S'nin ne olduğunu biliyorum ama. <laughs> Burada bir aşk var. Burada bir aşk var. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum teyzeciğim. Evet, siz nasılsınız kızlar?
Canım bal kuzeni.
Oturun hadi annem. Oturun. <laughs> Annem.
Arkadaşlar hava bozuk ama bizim havamız.
<laughs> Göçe gidiyor.
Annem tatile gidiyor de.
<laughs> Göçe gidiyoruz.
Annem tatile gidiyor de.
Dedem, babam şey diyor. Kavimler göçü yapıyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
Dünyanın en tatlı.
Ne kadar kaldı Bursa'ya? Daha kaç saatlik yolumuz kaldı?
Bir saat değil ya.
Ne kadar?
yirmi beş dakika sürer herhalde.
Kaç?
yirmi beş dakika sürer.
yirmi beş. İyi geldik o zaman.
Oo, baba. Baba.
Aa, güzel. Durumlar?
Yeah. Like atın, yorum atın. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın.
Şu tepemizdeki kapatsana abla ya. Bu da çok eski sen.
Daha yolumuz var. Erdek'e kadar değil mi?
Var var bayağı var.
Bayağı var diyorsun. Ona kadar gider miyiz?
Kaç?
Gideriz.
yetmiş gider.
Hadi
Erdek'e Ayaklara gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz Bursa'ya geldik. Şimdi bir küçük mola yapacağız burada.
Dakika.
Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Hava bugün kapalı Mira ya. Değil mi? Yoruldun mu?
Gelene kadar arkadaşlar partimiz çıktı.
<laughs> Hadi gel biraz karnını doyuralım gel. Atıştır bir şeyler. Ha? <laughs> Ay Mira ya.
Plastik bardaklar var arkada hemen var. Al plastik bardaklar şurası.
Ay pijamaların çok tatlı. Duru seni.
Şurada plastik bardaklar var.
Sen de pijamaylasın.
Kızlar. Siz galiba sandviç yiyorsunuz herhalde.
Burada da Can Can.
Ekmek istemiyorsunuz. Ekmek mi sandviç mi?
Evet, artık yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuzun sonuna gelmek üzereyiz.
Sen öyle deyince bir de
<laughs> Arkadaşlar biz yolculuğumuzu tamamladık.
Arkadaşlar biz eve geldik.
Kalacağımız yere geldik. Burada sonlandırıyoruz videomuzu.
Sağlıklı, mutlu, eğlenceyle kalın.
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.